Çok özledim babam. Niye gittin? Yalnız başıma bıraktın. Tek başıma bıraktın baba. Yalnız başıma, tek başıma, bir başıma bıraktın baba. Niye gittin baba? Yalnız başıma bırakma beni baba. Sen beni bıraktın baba. Genç yaşta gittin baba. Beni bıraktın baba. Sen beni niye bıraktın baba? Bırakmasaydın olmaz mıydı? Gözlerim, gözyaşlarım sel olup akıyor. Yolda giderken, yatmaya uzanırken, yatmadan önce ağlıyorum. Yolda giderken ağlıyorum. Kalbim acıyor, yüreğim kanıyor. Niye biliyor musun? Sen yoksun. Sol yanım eksik kaldı baba. Sen gittin baba. Gitmeseydin olmaz mıydı baba? Çok özledim babam seni. Çok özledim. Gitmeseydin olmaz mıydı? Yazıklar olsun bu dünyaya. Hayat işte. Hayat. Bırakıp gidiyorlar. Herkes gidiyorlar.